Rüyada uçtuğunu görmek, insanın içini ferahlatan ve merak uyandıran rüyalardan biridir. Uçmak, özgürlük ve sınırların aşılması anlamına gelir. Ancak bu rüya her zaman sadece güzel anlamlar taşımaz. Rüyada nasıl uçtuğunuz, ne hissettiğiniz ve rüyanın detayları yorumu tamamen değiştirebilir. Rüya tabirlerinde uçmak genellikle özgürlük, başarı, yükseliş ve hedeflere ulaşmayla ilişkilendirilir. Kişinin hayatında önemli bir aşamaya geçtiğini, engelleri aştığını ve kendini daha güçlü hissettiğini gösterir. Bazı yorumculara göre rüyada uçmak, kişinin iç dünyasında özgüven kazandığını ve artık korkularını geride bıraktığını simgeler. Bu rüya çoğu zaman kişinin potansiyelini fark ettiğini gösterir. İslami rüya tabirlerine göre rüyada uçmak, kişinin manevi olarak yükselmesi, dualarının kabul olması ve hayırlı bir döneme girmesi şeklinde yorumlanır. Bazı alimlere göre uçmak, kişinin itibar kazanacağına, iş veya aile hayatında sözünün dinleneceğine işaret eder. Özellikle huzurlu bir şekilde uçtuğunu görmek, kişinin Allah'a yakınlaştığını ve doğru yolda ilerlediğini gösterir. Ancak kontrolsüz ve korkuyla uçmak, kişinin bazı konularda aceleci davrandığına ve dikkatli olması gerektiğine dair uyarı niteliği taşır. Psikolojik açıdan uçmak, kişinin bilinçaltında özgür olma isteğini, baskılardan kurtulma arzusunu ve hayallerine ulaşma isteğini simgeler. Rüyada uçtuğunu gören kişi, gerçek hayatta kendini kısıtlanmış hissediyor olabilir. Bu rüya, kişinin artık zincirlerini kırmak ve kendi yolunu çizmek istediğini gösterir. Aynı zamanda bu rüya, kişinin kendine olan inancının arttığını ve hayatta yeni hedefler belirlediğini de gösterir. Rüyada uçmanın şekli yorumu tamamen değiştirir. Yüksekten uçmak, büyük başarı, hayallerin gerçekleşmesi, özgüvenin artması, düşmek, kontrol kaybı, hayal kırıklığı korkusu, yanlış karar endişesi, kanatlı uçmak, manevi destek, iç güç, korunduğunu hissetmek, uçamamak, engeller, kendine güvensizlik, kararsızlık. Bu detaylar rüyanın kişisel anlamını ortaya çıkarır. Rüyada uçmak, kişiye şu mesajı verir. Korkularını aş ve potansiyeline güven. Bu rüya, kişinin artık cesur adımlar atması gerektiğini, kendi sınırlarını aşabileceğini hatırlatır. Hayatta yükselmek için önce kendine inanmak gerekir. Eğer siz de rüyanızda uçtuğunuzu gördüyseniz, rüyanın detaylarını hatırlayıp değerlendirme yapmanız çok önemlidir. Çünkü rüyalar çoğu zaman bilinçaltımızın bize verdiği mesajlardır. Siz rüyanızda nasıl uçtunuz? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yeni rüya tabirleri için kanala abone olmayı unutmayın.